Çocuklar merhaba. Biz şimdi Ömer'le harika bir itfaiye arabası açacağız. Böyle kocaman bir arabamız var ve uzaktan kumandalı. Çıkaracağız şimdi sizinle birlikte, bakalım nasıl özellikleri varmış, nasıl gidiyormuş hep beraber göreceğiz. Çıkar anneciğim bakalım. Yardım edeyim sana. Harika, gerçekten harika. Kocaman bir itfaiye arabası ve uzaktan kumandası da var böyle. Ses de çıkarıyor mu acaba? Müzik çalıyor mu? Işıkları yanıyor mu? Çok merak ettim. Hemen çalıştıralım bence. Şöyle şunları kenara alalım. Çalıştıralım. Altında düğmesi vardır Ömer. Aç bakalım düğmesini anneciğim. Bas bakalım ona. Evet, çalıştı, yaşasın. Çalıştıralım, çalıştır. Gel bakalım. Hadi azıcık bas bakalım kumandasına. Gidiyor mu görelim. Şöyle tutacaksın bak, şöyle. Şöyle tutacaksın. Şöyle. Ay yavaş. Masadan düşüyordu tam, zorla yakaladım Ömer. Masadan düşüyor. Bak ışıkları yanıyor. Harika. Ama çok ses yapıyor. Acaba bunun sessizi var mı ki? Şöyle yapalım. Evet, şu anda müziğini kapattık ve sadece ışıkları yanıyor. Ay dikkat et, düşürüyordun Ömer. Masadan düşüyordu.
Yere koyalım hadi.
Yere koyalım hadi bakalım, gel. Yerde deneyelim. Halıya bir koyalım bakalım halıda gidiyor muymuş. Çalıştır bakalım. Halıda gitmiyor mu yoksa?
Gitmiyor.
Aa, halıda takıldı, gitmiyor. O zaman tabii ki taşa koymamız gerekiyor. Evet, burada gidiyor. Geri geri gidebiliyor mu Ömer? Duvara çıkacak neredeyse. Bas bakalım geri geri gidebiliyor mu? Sen mi çekeceksin? Deneyelim bakalım. Gitmedi. Takıldı takıldı. Şu tarafa doğru sür. Evet, hadi başlat bakalım, sür. Hızlı. Oo! Çok hızlı gidiyor Ömer. Yetişemiyoruz. Gel yanına. Yanından yap bakalım. Döndürebiliyorsun bir de onu. Biliyor musun? Dönebiliyor. Bu tarafa döndür şimdi. Tekrar sür. Getir bakalım. Ay beni yakalayacak. Çok hızlı gidiyor, inanmıyorum. Çok hızlı gidiyor. Ah, halıya geldi ve takıldı. Halıda gidemiyor maalesef. Sür bakalım yine halıda. Bak gitmiyor, gördün mü? Buraya takılıyor. Tekerlekleri dönüyor ama maalesef hareket etmiyor.
Hareket etmiyor.
Evet, hareket etmiyor. En iyisi böyle taşta sürmek. Evet, şimdi oradan götür bakalım. Götür götür. Çok hızlı. Ah, orada takıldı. Geri gelmiyor değil mi? Ver bakayım bana bir tane kumandasını. Deneyeyim bakalım. Geri geliyor muymuş bu? Geri gelmiyor. İleri gidebiliyor sadece. Buradan da bunun ayarını yapıyorsun. Sağa sola götürebiliyorsun bunu. Hadi şimdi sür bakalım. Oo, bak gidiyor.
Yine duvara tosladı Ömer. <laughs> Çevir bakalım. Ay nereye gidiyor? Ay dolabın altına girmeye çalışıyor. Olmaz ki. <laughs> Böyle düz koy. Şöyle çevirebilirsin. Sağa sola yapabilirsin onu. Ayarını kendin yapacaksın. Çok süratli. Çünkü itfaiyeler her yere hızlı bir şekilde yetişmek zorundadır. Hızlı hızlı gidiyor bu aracımız da.
Geliyor.
Takıldı evet. Hadi sür şimdi. Vay, çok hızlı. Bak çok uzaktan bile kontrol edebiliyorsun, gördün mü? Ne çıktı anneciğim oradan?
Buradan bir şey çıktı.
Neymiş o bakalım? Bir parçası mı çıktı? He, evet evet, onun içinden şu alttan çıktı. Neyse önemli değil, boş ver. Koy şimdi yere. Hadi sür bakalım. Sür bakalım. Sağa sola çevirebilirsin aslında. Kumanda etmen lazım. Oo, yine halıya geldi. Gitmiyor. Hayır, halıda gitmeyecek. Gel masaya koyalım tekrardan. Masaya koyalım. Masada dümdüz gitsin. Masa çok çünkü düz bir zemin olduğu için bence burada harika gidebilir. Ay, düşüreceksin. Dikkat et. Dikkat et. Hadi bakalım şuraya kadar gelsin. Bak orada set kurdum. Ah, ah inanmıyorum. Seti bile götürüyor, gördün mü? Sür bakalım. Sür bakalım. Ah, aşağı düşmeye çalışıyor Ömer. Düşerse kırılır anneciğim. Dikkat et. <laughs> Hayır hayır. Tamam yapma, tamam mı? Yeter. Çok güzel. Gerçekten bayıldım. Bak buradan su atıyor. Yukarılara, buradan da yukarılara ulaşmak için merdiveni var. Burada da aletleri var.
Merdiveni var.
Bak bir sürü buradan aletleri var. Dolapları var buradan da. Hortumları çıkarmak için.
Oradan da böyle hareket ediyor.
Evet, o da uzaktan kumandanın çekmesi için. Işıkları yanıyor. Bir daha müziğini çalıştıralım, dur. Ay, kapattık. Bak. Evet. Dikkat et düşmesin.
Geldi.
Sana doğru çeviriyorum hadi. Düşürme ama. Sür bakalım. <laughs> Evet. Her yere gidiyor hızlı itfaiye arabamız gerçekten harikaymış. Çok beğendin değil mi? Beğendin mi anneciğim? Çok beğendin mi?
Evet.
Çok güzel arkadaşlar. İtfaiye arabamıza bayıldık.
Kapadı.
Kapattık şimdi ama biz bunu şarjını doldurup sürekli oynayacağız. Çünkü tam Ömer'e göre bir oyuncak. Değil mi anneciğim? Hadi bakalım, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.